1857 yılında, Kuzey Kutbu'nda bir gemi buzların arasında sıkışıp kalır. Kaptan Anderson, geminin etrafındaki buzu kırmaları için mürettebata emir verir, böylece gemiyi hareket ettirmeyi umar. Saatler süren çalışmadan sonra, geminin doktoru uzakta bir yerde ateş yandığını fark eder ve Anderson'u uyarır. Anderson birkaç adamıyla birlikte incelemeye gider ve buzların üzerinde kan izleri bulurlar. Yakından bakınca Victor adında yaralı bir adamı bulurlar. Onu gemiye taşımaya çalışırlarken korkunç bir kükreme duyarlar. Panik içinde Victor'u gemiye taşırlar ve silahlarını alırlar. Kısa süre sonra, üzerlerine doğru yaklaşan korkunç bir yaratık görürler. Ateş açsalar da mermiler işe yaramaz. Yaratık gemiye ulaşıp adamlara saldırır, inanılmaz bir güçle hepsini yere serer. Ardından gemiye tırmanır ve onlardan Victor'u teslim etmelerini ister. Mürettebat reddedince, yaratık tekrar saldırır ve herkesi tek tek alt eder. Anderson tüfeğini alıp ateş eder ve yaratığı gemiden düşürecek kadar ağır yaralar. Ancak yaratık hala hayattadır, bu yüzden adamlar merdiveni çekerek tekrar gemiye tırmanmasını engellerler. Öfkeli yaratık gemiyi itmeye başlar, gemi tehlikeli bir şekilde yana yatar. Anderson tekrar ateş eder ve bu kez yaratığın ayağının altındaki buzu hedef alır. Buz kırılır ve yaratık donmuş suya gömülür. Doktor, Victor'un yaralarını tedavi ederken Victor yaratığın geri döneceğini, ölemeyeceğini ve onu durdurmaya çalışan herkesi öldüreceğini söyler. Ayrıca yaratığı kendisinin yarattığını itiraf eder ve eğer geri dönerse Anderson'dan kendisini teslim etmesini ister. Ardından her şeyin nasıl başladığını anlatmaya başlar. Victor, annesiyle yalnızca serveti için evlenen ünlü cerrah Leopold'un oğludur. Leopold eve nadiren gelir ama geldiğinde ailesine hükmetmeye çalışır, hatta karısına ne zaman yemek yiyeceğini bile o söyler. Victor'un ebeveynleri sık sık para ve çocuk yüzünden kavga eder, bu da küçük Victor'u korkutur. Annesi ağladığında onu teselli eder ve babasının ikisinden de nefret ettiğini fark eder. Leopold oğluna tıp bilgisini öğretir ama her hata yaptığında onu sopayla döver. Bir gün Victor'un annesi doğum yaparken aşırı kan kaybeder, bebek sağ doğar ama anne ölür. Annesiz kalan Victor yalnızlaşır. Yıllar geçtikçe babası tüm ilgisini küçük kardeşi William'a verir, Victor'u görmezden gelir. Victor annesinin ülkenin en iyi doktorunun ellerinde nasıl ölebildiğini sorgular ve sonunda babasına, annesinin ölümüne bilerek izin verdiğini söyler. Leopold kimsenin ölümü yenemeyeceğini söyler. Bunun üzerine Victor, bir gün yaşam ve ölümü kontrol edeceğine yemin eder. O gece alevlerle çevrili karanlık bir melek görür ve babasından daha iyi bir cerrah olmaya karar verir. Günümüzde, yaratık buzları kırarak yüzeye döner ve gemiyi aramaya başlar. Victor hikayesine devam eder, Leopold öldükten sonra William Viyana'daki akrabalarına gönderilir, Victor ise Londra ve Edinburgh'a gider. Yıllarca bilgisini geliştirir. 1855'te Kraliyet Tıp Koleji'nde insanların ölümü durdurabileceğini öne sürer ve bir cesedin farklı beden parçalarını birleştirip elektrik akımı verir, beden hareket eder. Profesörler bunu tanrısızlık olarak görür ve lanetler. Kalabalık tartışırken Henrik adında biri Victor'u izler.
Deneyden sonra Henrik yanına gelip William tarafından gönderildiğini, kardeşinin nişanlısıyla birlikte yakında geleceğini söyler. 3 gün sonra Henrik, Victor'u evine çağırır ve ona sinir sistemi üzerine yaptığı çalışmalarını gösterir, birlikte insan bedeninin enerji depolama biçimlerini tartışırlar. Henrik, kaynaklarını Victor'la paylaşmayı teklif eder. Victor kabul etmeden önce kardeşiyle buluşur. William onu nişanlısı Elizabeth'le tanıştırır. Ancak yemek sırasında William, Victor'un her zaman dikkat çekmek isteyen biri olduğunu söyler, Elizabeth de onu aptal olarak niteler. Günümüzde Victor kan kusar, doktor ona ilaç verir. Dışarıda mürettebat bağırarak yaratığın yaklaştığını söyler ama Anderson hiçbir şey göremez. Adamlar Victor'dan kurtulmak ister ama Anderson onu korur. Yakında yaratık gemiyi izlerken Victor hikayeye devam eder. Birkaç hafta sonra Henrik, kardeşleri ıssız bir şatoya götürür. Victor anlaşmayı kabul eder ve şatoyu laboratuvara dönüştürür. İdam edilmiş suçluların bedenlerini parçalar için satın alır. Bir gün Elizabeth'i kilisede günah çıkarırken görür ve papaz kılığına girip onu dinler. Elizabeth, eniştesinin zalim biri olduğunu söyler. Daha sonra Victor, onun bilim ve doğa merakını fark eder ve bundan etkilenerek onu dansa davet eder. Sonraki birkaç hafta boyunca Victor, gerekli makine parçalarını almak için sürekli olarak demircileri ziyaret eder ve yeni cesetler toplamaya devam eder. Aynı zamanda Elizabeth'le daha fazla vakit geçirir, aralarındaki bağ güçlenmeye başlar. Ancak deneyleri hiçbir ilerleme kaydetmez. Henrik, Victor'u özel olarak karşısına alır ve bir kadının dikkatini dağıttığını, bilimin önüne duygularını koyduğunu söyler. Yakında savaşın biteceğini belirterek, Victor'a bir hafta içinde bir sonuç elde etmesi için son şansını verir. Bir süre sonra Elizabeth laboratuvara gelir. Victor, aralarındaki güçlü bağı hissettiğini söyleyip onu öpmeye çalışır, fakat Elizabeth geri çekilir ve William'ı seçtiğini söyler. Kalbi kırılan Victor, yıkanmak için küvete girer, yalnızlık ve hayal kırıklığı içinde düşündükçe aklında bir fikir belirir. Nihayet deneyinde eksik olan bağlantıyı fark eder. Filin bağlantısını değiştirir ve ilk defa bir bedenin hareket ettiğini görür. Bunun ardından Henrik'le birlikte savaş alanına gider, orada mümkün olduğunca çok ceset toplarlar. Günlerce çalışarak her bedenden yalnızca en sağlam parçaları seçer, sıfırdan mükemmel bir insan vücudu yaratmaya koyulur. Henrik zaman zaman gelir, sürecin fotoğraflarını çeker. Bir akşam, yaklaşan fırtınayı fark eden Victor, yaratığı canlandırmak için hazırlıklara başlar. Ardından Henrik'i aramaya çıkar ve onu aynanın arkasında, neredeyse tamamen kel kalmış bir halde bulur. Meğer Henrik kanserdir ve peruk takarak bunu gizlemiştir. Artık fazla zamanı kalmadığını söyleyerek Victor'dan bir iyilik ister, beyninin yaratığın bedenine nakledilmesini. Victor dehşete kapılır ve bunu reddeder. Yukarı kata kaçar, kuleye çıkar ve yıldırımı yaratığa bağlayacak cihazı yerleştirir. Aşağı indiğinde Henrik'in yalvararak fikrini değiştirmesini istediğini görür, tüm servetini hatta Elizabeth'i bile teklif eder. Victor, kanserin Henrik'in bedenini ve beynini kirlettiğini söyler ve teklifi yine reddeder. Çılgına dönen Henrik, cihazın bir parçasını alır ve onu kuleden aşağı atmakla tehdit eder.
Aralarındaki arbede sırasında hem parça hem Henrik boşluğa düşer, Henrik anında ölür. Victor dehşet içinde aşağı koşar, parçayı alır ve makineye yeniden bağlar. Cihaz arızalanmaya başlayınca zamanla yarışarak ayarları düzeltir. Nihayet yıldırım çarpar, laboratuvarı kıvılcımlar doldurur ve elektrik yaratığın vücudundan geçer. Victor nabzını kontrol eder ama hiçbir şey yoktur. Öfkeyle bağırır ve odasına gider, yine o karanlık meleği rüyasında görür. Sabah annesinin sesini duyarak uyanır ve karşısında yaratığı bulur. Şaşkınlıkla yaklaşınca yaratık onun hareketlerini taklit eder, ancak Victor perdeleri açtığında güneşten korkar. Victor ona güneşin zararsız olduğunu öğretir, adını tekrarlamasını ister ve kalp atışlarını duymak için onu sarar. Ardından şatonun altındaki tünele götürüp zincirler, şimdilik gizli kalacaktır. Haftalar geçtikçe yaratık güçlenir ama konuşmayı öğrenemez. Victor, tıpkı bir bebek gibi ilgilenmek zorunda kaldığından neredeyse hiç uyuyamaz, yaratık ona dokunmaya çalıştığında ise tiksintiyle geri çekilir. Bir gün yaratık yanlışlıkla bir ustura alır ve kendini keser, Victor yarayı dikmek ister, fakat yara birkaç saniye içinde kendi kendine iyileşir. Victor sabrını kaybettiğinde yaratık korkuyla uzaklaşır. Haftalar sonra Henrik'ten hiçbir haber gelmeyince William ve Elizabeth şatoyu ziyarete gelirler. Victor, Henrik'in birkaç güne döneceğini söyleyerek onları oyalamaya çalışır, ardından William'ı laboratuvara sürükler. Bu sırada Elizabeth garip sesler duyar ve tünellere iner, orada zincirli yaratığı bulur. Onunla el ele dokunur ve kimin ona zarar verdiğini merak eder. Laboratuvara döner, Victor'a bir insanı neden bu hale getirdiğini sorar. Victor onları tünele götürür ve yaratığı kendisinin yaptığını açıklar. Yaratık, Elizabeth'in yere düşen eldivenlerini ona geri verirken William yaratığın zeki olup olmadığını sorar ama Victor cevap vermez. William, ağabeyinin hiç ruhun bedende nerede bulunduğunu düşünmediğini anlar. O gece yaratık suya yapraklar atarak oynamaya başlar, Elizabeth geldiğinde ona bir yaprak verir. Kadın ona adını söylemeyi öğretmeye çalışır, boğazını nasıl hareket ettireceğini gösterir ama yaratık tepki vermez. Fakat o gittikten sonra sonunda Elizabeth der. Victor onu geri dönerken görür, Elizabeth'i azarlar, yaratığa o demesine kızan Elizabeth ise incinir. Victor, yaratığın aptallığından yakınır ve bunun beyin bağlantısındaki bir hata yüzünden olduğunu söyler. Elizabeth ise yaratığın gözlerinde anlayış gördüğünü, Tanrı'yı oynamaya çalışan asıl canavarın Victor olduğunu söyler. Hiddetlenen Victor tünele gider, yaratığa belirli bir şekilde durmasını emreder, o itaat etmeyince elindeki demir sopayla vurur. Bu sırada farkında olmadan babasının yöntemini taklit etmektedir. Defalarca darbe yiyen yaratık öfkeyle kükreyip sopayı elinde bükerek Victor'un adını tekrarlar. Ertesi sabah Victor, kardeşine yaratığın çok tehlikeli olduğunu, Henrik'in de onu öldürdüğünü iddia eder. William ve Elizabeth'i güvenlik bahanesiyle uzaklaştırmak ister. William giderken yaratığın uzun süre yaşayacağını sorar, Victor onun ömrünün kısa olacağını söyler. Ardından tünele benzin döker ve laboratuvarı yakmaya hazırlanır. Aynı anda Elizabeth kötü bir hisle arabayı geri döndürür. Victor yaratığa son bir şans verir, bir şey söylemesini ister, yaratık hem Victor'un hem Elizabeth'in adını tekrarlar.
Victor kısa bir an şok olur ama yine de bunun yeterli olmadığını düşünür ve ateşi yakar. Yaratığı zincirli halde alevlerin içinde bırakır. Çıkarken yaratığın çaresizce adını haykırdığını duyar. Vicdan azabıyla geri dönmek ister, fakat kapıyı açtığında patlayan alev topu onu geri savurur ve bacağını ağır yaralar. Kule patlar, şato çöker. Elizabeth geldiğinde her şey için artık çok geçtir. Günümüzde Kaptan Anderson dışarıdan gelen çığlıkları duyarak kapıyı açar, yaratık içeri dalar ve onu yere serer. Victor onu durdurmak için bağırır, kendisini almasını ister. Anderson, ikisini de öldürmesini söylediğinde yaratık, kaptanın da kendi hikayesini dinlemeyi hak ettiğine karar verir. Yangın sırasında cihazın parçaları düşmüş, yaratık korku içinde zincirlerini kırıp kanalizasyondan kaçmış, patlamadan saniyeler önce okyanusa atlayarak kurtulmuştur. Bir süre sonra sahilde uyanır, ormandaki ceset kalıntılarını bulur, üstüne bir ceket geçirir. Geyiklerle karşılaşır, onlara meyve verir, doğanın güzelliğine hayran kalır. Ancak bir silah sesiyle bir geyik vurulur, yaratık arkasına döndüğünde iki avcıyı görür. Onlar, karşılarındaki varlığı bir canavar sanarak ateş ederler. Kurşunlar yaratığı yaralar ama öldürmez, o da ormana kaçar. Uzun süre dolaştıktan sonra bir çiftliğe varır ve gecenin karanlığında ahıra saklanır. Yaratık, farelere bakarken uyuyakalır. Ertesi sabah, avcıların geri geldiğini ve başlarına gelenleri ailelerine anlattıklarını duyar. Aile üyelerinden ikisi yaşlı, kör bir adam ve küçük bir kızdır. Yaratık, duvarlardaki çatlaklardan onları gizlice izler ve bazen ormana kadar takip eder, çünkü birbirlerine gösterdikleri sevgi ve nazik davranışlar onu derinden etkiler. Yaşlı adam aynı zamanda kıza okumayı öğretmektedir ve yaratık bu dersleri takip ederek konuşmayı öğrenir. Günler geçtikçe, yaratık bu güzel ailenin bir parçası olmayı arzular ve onlara gizlice yardım etmeye başlar, evin önüne odun bırakır, çitlerini tamir eder. Kör adam, bu işlerin ormanın ruhları tarafından yapıldığını söyler ve yaratık bu hediyeleri kendine alır. Bir gün, bir kurt sürüsü çiftliği kuşatır ve koyunları öldürmeye başlar, yaratık şok içinde izler ve avcıların kurtları vurduğunu görür, böylece şiddetin her zaman nefret kaynaklı olmadığını, bazen birinin sadece var olduğu için öldürüldüğünü öğrenir. Bir süre sonra aile kış için ayrılır ve yaşlı adam yalnız kalır. Yaratık, ana eve girer, yaşlı adam onu yolcu zannederek nazikçe karşılar. Yaratık yanlışlıkla bir şişeyi kırınca korkar, cezalandırılacağını düşünür, fakat yaşlı adam hala ona iyi davranmaya devam eder. Yaratık, gizlice yardım edenin kendisi olduğunu fark edince onu davet eder, arkadaş olarak kabul eder ve kucaklar. Sonraki günlerde yaratık ve yaşlı adam tüm zamanlarını birlikte geçirir, yürüyüşe çıkar ve yaratık pek çok kitap okur. Yaratık, sahilde uyanmadan önceki hayatını hatırlamadığını, bazen rüyasında Victor adında gizemli bir adamı gördüğünü anlatır. Yaşlı adam ona rüyasında gördüğü imgeleri takip etmesini söyler. Bunun üzerine yaratık çevreyi araştırır ve yıkılmış şatoyu bulur.
Molozların arasında Victor'un notlarını ve Henrik'in fotoğraflarını keşfeder, böylece kökenini öğrenir. Victor'un tam adını ve şehirdeki adresini bir zarf üzerinde bulur. Çiftliğe döndüğünde, kurtların ana eve girdiğini görünce dehşete kapılır. İçeri dalar, kurtlar saldırır, yaratık en vahşi biçimde birkaçını öldürür, diğerleri korkup kaçar. Yaratık, ağır yaralı ama hala yaşayan yaşlı adamı kontrol eder. Kendini bir canavar olarak gördüğünü söyler, fakat yaşlı adam onu düzelterek ölümünden önce onu bir arkadaş olarak tanımlar. Tam o anda, avcılar geri gelir ve yaratığı geyik olayından tanır. Yaşlı adamı öldürdüğünü sanarak ateş açar ve yaratığı bıçaklar ama ölemediğini görünce korkup geri çekilirler. Yaratık dışarı çıkar, avcılar birkaç kez ateş eder, yaratık düşer, avcılar öldüğünü düşünerek ayrılır. Birkaç saat sonra, yaratık yaraları iyileşmiş şekilde uyanır, artık ölemeyeceğini fark eder ve ölümsüz hayatı için bir yoldaş ister. Bu sırada Victor bir bacağını kaybetmiş ve protez takmaktadır. Her gece onu suçlulukla rahatsız eden karanlık meleği görür. William'ın düğün gecesinde Victor, Elizabeth'i tebrik etmeye gider ama Elizabeth onu görmekten nefret eder ve onu uzaklaştırmak için tokatlar. Bu sırada hala yaratığın verdiği yaprağı sakladığı ortaya çıkar. Victor odasına döner ve balkon kapısının açık olduğunu görür, yaratık gölgelerden çıkar ve ona bir yoldaş yapmasını ister. Victor başka bir canavar yaratmayı reddeder, yaratık öfkeyle onu odada fırlatır, tüm mobilyaları parçalar. Elizabeth gürültüyü duyar, odasına gelir ve yaratıkla buluştuğunda duygulanır. Victor bu dikkat dağınıklığını kullanarak silahını alır ve yaratığını vurmak ister ama Elizabeth onu savunur ve kendisi vurulur. Gürültü William ve diğer misafirlerin dikkatini çeker, Victor onlara yaratığın Elizabeth'i öldürdüğünü söyler. Misafirler yaratığı yakalamaya çalışır, fakat yaratık çok güçlüdür, herkesi kolayca fırlatır ve ağır şekilde yaralar. Elizabeth yaratığın kendisiyle gitmesini ister, yaratık onu alır ve odadan çıkar. Resepsiyon alanından geçerken diğer misafirler korkuyla kenara çekilir. Bu sırada Victor William'ı kontrol eder, o kardeşini suçlar ve Victor'un gerçek canavar olduğunu söyler, ardından ölür. Yaratık Elizabeth'i bir mağarada bırakır, Elizabeth dünyada yerini bulamadığını ama yaratıkta bulduğunu ve ölümsüzleştiğini söyler. Nihayet öldüğünde yaratık yıkılır. Kısa süre sonra Victor da mağaraya gelir, yaratık onu duvara iter, burnunu kırar ve yaratığı öldürmesini ister. Ardından mağaradan çıkar, Victor'u kovalamaya zorlar. İntikam hırsıyla Victor haftalarca peşinden gider ve sonunda takipleri Kuzey Kutbu'na kadar sürer. Mühimmat ve dinamit alır, buz üzerinde kamp kurar, çadırında bekler. Yaratık girmeye çalışınca Victor elini vurur, yaratık geri çekilir. Sonra yaratık arkadan saldırır, Victor'u sürükler ve kazayla bir lambayı devirdiği için çadır yanar. Yaratık Victor'un tek bacağını kırar, Victor onu bıçaklamaya çalışınca elini kırar. Bıçağı alır, Victor'un omzuna saplar, çantasını kontrol eder ve dinamiti bulur. Victor'u dinamiti ateşletmeye zorlar, sonra yaratık kaçar. Ancak Victor sakatlığı yüzünden yeterince hızlı hareket edemez, dinamit patlar ve şok dalgası Victor'u kar yığınlarının üzerinden yuvarlar. Yaratık hala hayattadır. Bu sırada mürettebat onları bulur.
Günümüzde, Victor yaratığın elini tutar, sonunda ona oğlum der ve yaşamaya devam etmesini söyler. Yaratık onu affettiğini söyler, Victor huzur içinde ölür, yaratık alnını öperek baba der. Ardından Anderson adamlarını uzaklaştırır ve yaratığın gitmesine izin verir. Teşekkür olarak yaratık, gemiyi iterek buzlardan kurtarır. Gemi yola çıktığında yaratık Victor'un ona öğrettiği gibi güneşe bakar.